Herkese merhaba. Bugün sizlere Cadillac markasının elektrikli Escalade modelini tanıtacağım. General Motors elektrikli araç ürün yelpazesine yeni Cadillac Escalade IQ modelini ekledi. Escalade, Cadillac'ın en önemli araçlarından biri ve bu nedenle otomobil üreticisi IQ elektrikli versiyonunda hiçbir masraftan kaçınmamış. General Motors'un iddia ettiğine göre 200 kWh kullanılabilir kapasiteye sahip bir batarya sayesinde 720 km menzil elde edilebiliyor. Aracın batarya özelliklerine baktığımızda ölçeklenebilir Ultium EV platformu Escalade IQ'nun 24 modüllü bataryasına yer açıyor. Bu batarya 102 kWh kapasiteli Lyriq SUV'nin iki katı kadar kapasite sunuyor. 200 kWh'ın üzerinde kapasiteye sahip batarya yüksek olasılıkla GMC Hummer EV'deki 212 kWh batarya ile benzer teknolojiyi kullanıyor. Ayrıca Escalade IQ'da 800 volt elektrik mimarisini kullanacak, büyük ihtimalle 350 kW maksimum DC şarj hızına sahip olacak. Cadillac, IQ modelinin halka açık 250 kW'lık şarj cihazında 10 dakikalık şarjla 160 km menzil sağlayacağını söylüyor. Aracın motor özelliklerine baktığımızda manyetik çift elektrik motoru sayesinde Escalade IQ, standart 4 tekerlekten çekişe sahip ve normal sürüş modunda 680 beygir güç ve 830 Nm tork sunuyor. Bu rakamlar Velocity Max moduna geçildiğinde 750 beygir güç ve 1064 Nm torka kadar yükseliyor. Yeni Cadillac Escalade IQ henüz EPA tarafından resmi olarak derecelendirilmedi. Ancak otomobil üreticisinin tahmini olan 720 km menzil değerine ulaşabilirse en uzun menzile sahip SUV olacak. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.